Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Um, Zelda. Zelda, Zelda. Sen Zelda yap onu. Heh. Konu seçin. Sanal evcil hayvan değil lan. Korku değil. Spor değil. Ninja. Ya görünüşe göre Zelda'yı yapamayacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Ninja dediğine göre Teenage Teenage Mutant <laughs> Yok, o, o olmaz. O, olmaz. Aslında yapabiliriz lan. Teenage Mutant Ninja Turtles'ı yapabiliriz de şey böyle ee, Shinobi. <laughs> Benim insanlara işkence ettiğim oyun. <laughs> Hmm, yani şimdi konu seçelim. Ninja. Aslında Shinobi Sega, Sega'nın, tabii ki Sega'nın da Sega platformları için çıkartmıştı. Ben Nintendo N E S için çıkartacağım. Aksiyon. Platform seçin. seksen bin lira ödeme, ödeme istiyorum tabii. Allah. Tamam, sen geliştirmeye başlat abi. Hemen hemen yeni şey çıktığı anda hemen vereceksiniz arkadaşlar. Oynanış. Oğlum hikaye görevleri niye vermiyor? Ben bunu anlamıyorum. Tamam. Yeni konsol çıktığı anda hemen alıp ona bir oyun yapacaksınız. Lisansını alacaksınız, hemen bir oyun yapacaksınız. Banka hesabınız kırmızıda. Neyse ki bankanız hesabınız elli bin tutarına kadar çıkarttı. Fakat dikkatli olun, eğer banka hesabınız elli bin al, iflas edeceksin. Sen ne diyorsun ya? Biz şey yaşayacağız bu oyunla. Şunu yükseltelim. Şu hataları unutmamak lazım. Bu hatalar sıfırlanmadan basmamak lazım. Dünya tasarımı. Şöyle verelim dünya tasarımına. Tamam. Çünkü dünya tasarımının nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz daha. Ninja aksiyon kombinasyonunda. Hatalar. Düzelt o hataları. Servet çabuk düzelt o hataları. Yamulacağız şimdi Servet. Servet düzelt o hataları Servet. Bitir. Yeni rekor on bir.
Motoru yükselttik. Motoru bozduk der gibi oldu lan. Oynanış seviye iki, yapay zeka seviye iki, güzel. Grafiği yükselttik. Serveti yükseltemedik. Olsun. İncelemeler geldi. Bakalım nasıl. Abi güzel şey, güzel puan. Abi, abi ilginç ama iyi ne nasıl ilginç ama iyi nedir ya? Yerine göre eğlenceli. Ulan düşük cümle kurmakta üzerinize yok. Kötü değil, iyi de değil. Unutun oğlum siz o yemekleri lan. Hiçbirinize yemek memek ısmarlamıyorum oğlum. Daha iyilerini görmüş. He. İnşallah batmayız arkadaşlar. Merhaba, Shinobi yeteneklerinizden etkilendim. Oyunlarınızı, oyunlarını henüz bitirdim. Ha? Ben kontrat işindeyim ve siz, biz sizin yeteneklerinizi kullanabiliriz. Eğer nakite sıkışırsanız bunu bana bildirin ve sizin için iş varsa bakayım. Jason. Jason sen kimsin ya? Sözleşmenin kilidi açılmıştır. Mevcut çözümü görmek için bu meseleyi kapat ve ekranda herhangi bir yer elemesi gelmek için tıkla. İş sözleşmesi bu. Ayrıca az sayıda araştırma puanları üretmek için sözleşmeniz ceza ödemek zorunda kalacaksın diyor. Küçük bir şeyden başlamak daha iyidir diyor. on üç beş üç on üç dokuz on beş on üç beş üç hafta üç hafta. En iyisi bu. Hadi taban şeye kuvvet, beline kuvvet Servet. Hadi bakayım. Lan yapamayacak herhalde lan. Hadi Servet lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi Servet. Hadi Servet. Aa. <clears throat> on altı bin aktaracağız diyor. Başka zaman kontrol et dedi. Ee, hemen yeni bir oyun araştıralım. Yeni konu hackerlık. Hacker. Hacker misin sen? Hacker mısın? Sen hacker mısın? Um, askeri diyelim ya. Araştırmaya başla. Bu arada ikinci yıldayız. Birinci yılda yaptık oyunumuzu. İkinci yılda devam ettirelim şu e, R P G. Bir R P G daha yapalım. Askeri. Yeni oyun geliştir.
Militiaman. Tamam. Güzel oldu. İsim güzel. İsim orijinal. Ee, askeri tür seçin. Askeri aksiyon, macera, rol yapma, simülasyon, strateji. Askeri macera. Test. Kes. Der gibi. on dört nokta dokuz doksan dokuz bin macerada görevler. Görev gerekmiyordu herhalde macerada. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Adventure mıydı ya macera? Aa, e, salakça bir şey yapmış olabilirim. Tam tersi olabilir çünkü. Çünkü Adventure'da konu ve diyaloglar önemliydi. Grafik seviyesi iki. Aa, tamam. Satış rakamlar beklentileri aştı diyor. Bir müşteri test ile beraber gelen ve oyun koluyla oynadığım oyunları seviyorum. Klavye oynamaktan daha inceli dedi. Güzel demiş, hoş demiş. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Ee, kesin paraya sıkışacağız. İflas bile edebiliriz yani. Bölüm tasarımı yükseldi de. Biz de yükseldik de iflas edeceğiz ya. Çok kötü olacak puanlar falan. Şuna bak, birler de geziyor. iki verdi. İnsaf bir verdi lan. Askeri ve macera korkunç bir bir yorum yapmaya değmez. Bu bizim iflasımız demektir arkadaşlar.